Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar soru cevap yapacağım. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi siz bir sürü bana sorular sordunuz ve ben de bunları bir deftere yazdım arkadaşlar. O zaman e, hadi <laughs> başlayalım o zaman hemencik. Ve biraz heyecanlıyım, nedense bilmiyorum. Biliyorsunuz ki bu benim eski karakterim. Yani ilk çektiğim zamanlar. Şimdi o zaman hadi başlıyoruz. Şimdi ben bir deftere bir sayfalarına bakmam lazım. Sayfalarına bakıyorum arkadaşlar. Buraya yazmıştım zaten, hemen bakıyoruz. Evet, bulduk. Şimdi arkadaşlar ilk soruyla başlıyorum. İlk sorumuz arkadaşlar. En sevdiğin ders. En sevdiğim ders arkadaşlar. Yani en sevdiğim ders matematik olabilir. Matematik çok seviyorum aslında. Matematik işte. Bunu cevapladık. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. En sevdiğin e, yok. Şimdi yapmayı en sevdiğin şey. Yapmayı en sevdiğim şey video çekmeyi ve sizin bana yorumlar yapmanız. Bunlar benim hoşuma gidiyor ve de video çekmeyi çok seviyorum yani. O kadar. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada çok hızlı geçiyorum. Biraz yavaş geçeyim. Şimdi devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzla. Canlı yayın ne zaman yapacaksın? Ay ne? Canlı yayın ne zaman çekeceksin? Canlı yayın arkadaşlar, yani ben de çekmeye çalışıyorum yani. Sizi kırmamak istemiyorum. Bayağı bir araştırıyorum. Ben de yeni öğreniyorum yani arkadaşlar. Açmayı hiç açmadım hayatımda zaten. Yani araştırıyorum. Bulursam eğer bir gün canlı yayın yaparım. Size de haber ederim. Yani arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki biz iki yüz yetmiş aboneyiz yani. Bin olduğumuzda falan sanırım topluluk falan açılıyor. Topluluk açılırsa falan size oradan haber ederim, konuşuruz falan. Çok güzel olur. Topluluk açılmasını da istiyorum yani. Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada soruların kaçıncı soru olduğunu bilmiyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Buradan ben seçiyorum bu arada arkadaşlar. Direkt böyle bir falan yapmıyorum, seçiyorum. Şimdi, şimdi buldum arkadaşlar. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Şimdi kaçıncı sınıfa gidiyorum arkadaşlar? Ama ya ben ilk, yani en küçüğünüz benim. Kesin öyledir yani. En küçüğünüz ben benimdir yani. Ben arkadaşlar dördüncü sınıfa gidiyorum daha. Yani ortaokula geçmedim. Bir yılım kaldı.
Ve devam ediyoruz. Yaşın kaç? Yaşım arkadaşlar dokuz benim. ona geleceğim yani. dokuz. iki ay sonra on oluyor zaten. dokuz yaşındayım. Devam ediyoruz. En sevdiğin yemek. En sevdiğim yemek arkadaşlar benim mantı olabilir. Mantı ve ıspanak olabilir. Bunları çok seviyorum. Özellikle mantıyı çok severim. Evet, bunu da söyledik. Yavaş gidelim diyorum. Daha da hızlı <laughs> gidiyoruz. Ve tamam. O zaman şimdi yavaş gitmeye başlayalım. En sevdiğin abur cubur. Benim arkadaşlar en sevdiğim abur çikolata arkadaşlar. Çikolata. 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 Benim en sevdiğim arkadaşlar çikolata. Evet, çikolata. Şimdi devam ediyoruz. Çikolatayı çok severim arkadaşlar. Abur cuburları çok severim. Hepsini çok severim ama çikolata favorimdir. Onu söyleyelim. Şimdi devam ediyoruz. Burcun ne? Burcum arkadaşlar. Benim burcum yay. Yani yay. Yay. Benim burcum yay. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Şimdi. En sevdiğin ders. Bunu sormuştuk. Bunu geçelim. En sevmediğin ders. Benim sevmediğim ders. Konuşamıyorum. Benim en sevdiğim ders arkadaşlar. Yani dersleri seviyorum ama biraz sıkıcı geliyor. Türkçeyi falan sevmiyorum. Öğretmenim izliyorsa da. Öğretmenim ne olur izlemeyin bunu. <laughs> Diyorum, tamam. Öğretmen nereden bilecek kanalımı ya? Gerçekten. Şimdi devam ediyorum. Okuyor musun? Ne? Okuyor musun? Yani arkadaşlar burada yani en sevdiğin ders, en sevmediğin ders bu anlaşılıyor yani. Otomatik olarak okuyorum yani. Evet. En, okuyor musun? Okuyorum. Devam ediyoruz. En sevdiğin YouTuber. Bunu ben bir kere söylemiştim soru cevapta, hatta çıkmıştı. Tekrardan söyleyeyim. Benim arkadaşlar en sevdiğim yani Tokotuber var. Bir de yani normal bildiğimiz YouTuber'lar da var. Benim burada bayağı bir isim vermeyeyim çünkü bayağı bir sürü var. En sevdiklerim arkadaşlar Toca Life Queen ve Toca Life King falan. Onları bayağı bir seviyorum yani. Hatta ben de e, onlara da onun çektikleri video çok hoşlarıma gidiyor. Bayağı bir seviyorum onların kanalında. Bazenleri de onların kanalından linçliyorum yani. Onların fanları beni linçliyor. Onda bir şey yok yani. Alışkınım artık. Ve şimdi devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bir tane daha sevdiğim var. İsmi de Meryem Can. Evet, devam ediyoruz. Şimdi hangi yılda doğdun? Arkadaşlar ben iki bin on iki yılında doğdum. Yani iki bin on iki yılında doğdum. Şimdi biraz <sighs> soluklanalım. Evet. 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 Evet.
Tamam. Ya bir dakika. Ne? Evet, devam ediyoruz. En sevdiğin arkadaşların kim? En sevdiğim arkadaşlarım benim sınıf arkadaşım var. Zaten başka da sınıf arkadaşımdan başka bir arkadaşlarım da yok. Yani hep okuldan var bir sürü. Benim arkadaşlar yani ismim diyorum ya. Benim en sevdiğim arkadaşlarım Merve. Merve. Ve arkadaşlar benim Merve diye bir arkadaşım var. Onu çok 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 seviyorum. Ve bir tane Melisa diye arkadaşım var. Maalesef okuldan ayrıldı. Onu da çok seviyorum. Bunu izliyorsan seni seviyorum. <laughs> Evet. Bir de arkadaşlar benim e, şeyden tanıştığım var. YouTube'dan tanıştığım var arkadaşlar. İsmi yani kanalın ismi Dark miydi, öyle bir şeydi. Yani ismi Ezgi. Ezgi, seni de çok seviyorum. Buradan öpüyorum seni. Evet. Devam ediyoruz. <laughs> Şimdi ben buradan seçiyorum. Bütün hepsini karıştırdım. Ee, sınava ne zaman gireceksin arkadaşlar? Ben sınava arkadaşlar yarın gireceğim. Yani siz bunu şimdi yarın izlemiş olacaksınız. Ben sınava yarın gireceğim. <laughs> Arkadaşlar bana şans dileyin ne olur. Daha ilk sınavlarım başlıyor benim. Evet, devam ediyoruz. Yazılı oluyorum. Evet. <laughs> Şimdi en sevdiğim film. Benim arkadaşlar en sevdiğim film yok, dizi var. <laughs> Yani film izledim mi onu bile bilmiyorum. Yani gerçekten <laughs> bilmiyorum. Şey neydi? Christmas falan o film sanırım. Christmas onu çok seviyorum yani. İsmi sanırım o, bilmiyorum. O, o filmi seviyorum yani. Bir milyon kere izlediğim var. Şimdi <laughs> en sev e, e, ne? En en sevdiğim film veya dizi. Şimdi filmi dedik, tamam, bitti o, bitti. Bitti. Şimdi şey diziye soralım. Benim dizi arkadaşım bir sürü sevdiğim dizi var yani. Şimdi benim şu anki izlediğim arkadaşlar. Şimdi benim şu anki en sevdiğim yani Gelsin Hayat Bildiği Gibi de çok seviyorum. Ee, ondan önceki zamanlarda e, Kuzey Yıldızı diye bir dizi vardı. Onu da çok severdim. Hatta o, o, o dizide oynamayı çok isterdim. Yani hayal kuruyorum yani. Boş boş olmayacağı için bir sıkıntı yok yani. Şimdi benim arkadaşlar en sevdiğim dizi Gelsin Hayat Bildiği Gibi yani. Onu çok seviyorum. Hat- devam ediyor hatta. Çok heyecanlı. <laughs> Aksiyon bitmiyor. Devam ediyoruz. Şimdi karıştırıyorum, evet. Ee, e, şimdi bakıyorum bir dakika.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu son sorumuz sanırım. Bir bakayım. Aynen son sorumuz. Mu. Evet, son sorumuz. Arkadaşlar bakayım. Diğer sayfalara da bakıyorum ama yok ya. Ay ben nerelere gittim? Tamam, devam ediyoruz. Şimdi bu son sorumuz arkadaşlar. Evet. Evet devam. Evet devam ediyoruz. Şimdi kardeşim var mı? Şimdi benim arkadaşlar. Benim kardeşim var arkadaşlar. Yani bir tane abim var. İki kardeşiz toplamda. Ve son sorumuzda dilim damağım kurudu, içmem lazım. Oh, bu arada arkadaşlar Toca Boca'ya yani ben çok geç kaldım tabii ki de. Güncellemeyi unutuyorum. Yani bu kıyafetler bayağı güzelmiş yani. Çok beğendim. Ah, evet, sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Sanırım benim atladıklarım var. Çünkü burada karıştı yani. Bayağı bir karıştı. Çünkü sırayla gitmediğim için karıştı yani. Aynen bitti. Hepsini söyledim yani. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.